Merhaba arkadaşlar, 1 Haziran güncelleme notlarına hoş geldiniz. Oyun gelmedi henüz ama güncelleme notları paylaşılalı bir 11 dakika oluyor arkadaşlar, 11-12 dakika. Hemen şöyle yenileyelim ve başlayalım. Güncelleme notlarında arkadaşlar, 1 Haziran güncelleme notlarında ne var? Evet, ilk olarak Puzzle etkinliği başlamış. Full Moon Rift etkinliği başlamış. Pathos Glove ve üçlü SC buff etkinliği NPC Asset'te satışa başlamış. 2 adet 30 günlük Pathos Glove 60M şeklinde arkadaşlar. Onun dışında 2200 HP artı 380 AC SC yani Armor SC paketi 60M şeklinde. 2200 HP artı 380 AC ve Attack Scroll paketi toplam 75M şeklinde. Şu 3 paket arkadaşlar. Toplam 75M. Kırmızı tavuk istilası başlamış. Bu arkadaşlar buna bir link eklememişler ya da şuraya bir konu açmamışlar. O yüzden ben onu okuyamıyorum. Onu artık oyunda göreceğiz. Kızgın tavuk anne etkinliği başlamış. Asset Transformation'da kullanım sırasında saldırı yapılırken oluşan greeting animasyonu yapılması sorunu düzeltilmiş. Arkadaşlar bu Asset Transformation'da size atak yapıldığında ya da başkasına atak yapıldığında gözükmüyordu. Böyle kaya kaya gidiyordu saçma bir şekilde. Onu düzelttiler büyük ihtimal. PM penceresinin kaydırma çubuğunu kullanırken oyunun kapanma sorunu düzeltilmiş. I Love Knight Online amblem etkinliği 4 saate, Play Knight Online amblem etkinliği 4 saate çıkartılmış. Bunlar güzel. 2 saate düşürmüşlerdi. Hani oyunculardan hep al al al, millet artık bunu alınca bir 2 saat geri iade etmişler. CZ Krovaz yaratıklarının drop düşürme oranları arttırılmış. CZ Krovaz yaratıklarına TP edilemez debuff'ı ve yüzde atılamama skill'leri kullanılması kapatılmış arkadaşlar. Yani yüzde atılmayacak, TP edilemeyeceksiniz. Aynı dış Krovaz'daki gibi bu şekilde sıkıntılar gelmiş. Ekstra açılmakta olan JR etkinliği 2 hafta daha uzatılmış. Hani bu öğlen JR'si arkadaşlar. Öğlen değil mi? 16.40. Yani bu JR etkinliği biraz uzatılmış 2 haftada. Günlük giriş etkinliği sona ermiş. Manes'in Arenası etkinliği sona ermiş. Asset Minerva Special Defense ve Price Prior satış etkinliği sona ermiş. Bebek Ejderha Avos etkinliği sona ermiş. Sarı Kum Fırtınası etkinliği sona ermiş. Güncelleme notları bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çok da uzatmaya gerek yok. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi günler.